Huysuz ve ailesi bizim köyümüze saldırmışlardı. Bütün köylüleri yemeye çalışıyorlardı ve amaçları bütün köyü darmaduman edip yemekti sadece.
Ha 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 ha. Kaçış yok güzelim. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi. Ha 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 ha.
Bütün ailecek toplanmışlardı ve bütün köylüleri sıra sıra yemeye başlamışlardı.
Lütfen yardım edin lütfen. Huysuz bizim köyümüze geldi ve ailesiyle birlikte geldi. Hepimizi yiyecekler, İmdat.
Köydeki herkes telaşa kapılmıştı ve ne yapacağını düşünüyordu. Ve ben de olaylardan habersiz bir şekilde uyuyordum. Anne daha fazla istiyorum, daha fazla köylü istiyorum, daha fazla, daha fazla, daha fazla. Hepsini yiyeceğim, bütün hepsini yiyeceğim.
Aa, ben vallahi doydum ya. Bütün karnımı doyurdum. Aa, yemekten artık o kadar çok bayıldım ki. Acaba dedem ne yaptı ya? O da yemeye başlamıştı hepsini. Karıcığım sen ne yaptın? Doydun mu?
Ne doyması ya, ne doyması? Daha ziyafet yeni başlıyor. Daha hepsini yiyeceğiz. <laughs> Köyde hiç kimse kalmayacak. Ondan sonra bütün köyleri de istila etmeye devam edeceğiz.
Aa ne bu ses ya, bir dakika şöyle bir uyuyalım bakalım. Oğlum yine uyutmuyorlar ya, kim uyutmuyor? Köylüler yine bir şeyler yapıyor, Allah kahretsin ya bu köylülere. Dur bakayım ne oluyor abi, şehirde bir şeyler oluyor ya. Sesler mesler gelmeye başladı. Neyse kahvaltımı yapacağım, ondan sonra da şey yapacağım. Bir şeyler alışveriş yapmaya giderim. Şimdi para almaya gerek yok ya abi, veresiyeden yazdıralım bakalım. Evet şöyle bir çıkalım bakalım. Evet köylüler de gayet mutlu gibi duruyor sesler mesler geldiğine göre. Bakalım lan oğlum o ne lan, o ne?
Kaan sakın hareket etme, sakın. Eğer hareket edersen huysuz seni gebertir. Sakın hareket etme, hareket eden öldürüyor.
Hareket edin. Allah Allah, hareket etme diyor, hareket ediyor. Lan oğlum bu ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen shotgunlarımı falan silahlarımı çıkartmam lazım. Allah kahretsin, bütün köyü yiyorlar. Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Dur bakalım bir haberleri de açalım ya. Garip garip şeyler oluyor.
Evet efendim, şu anda son dakika haberiyle bülteni bölüyoruz. Köye bir saldırı var. Evet, yanlış duymadınız. Şu anda kusursuz haberden size son dakikaları bildiriyorum. Köyde bir saldırı var efendim. Huysuz ve ailesi şu anda bütün köye indi ve bütün köyü yiyor arkadaşlar. Bütün köyü yiyor. Yanlış duymadınız. Bu aile arkadaşlar yani artık haddini aşmaya başladı ve köylüleri yemeye başladı. Bizim insanlarımızı yiyor. Polisler de bir şey yapamıyor çünkü huysuzlar çok güçlü. Çok kalabalıklar, acayip kalabalıklar. Acaba devlet bu konuda ne izleyecek? Nasıl politika izleyecek? Çok merak ediyoruz.
Evet merhabalar, ben son dakika haber yerinden bildiriyorum. Şu anda olayların yaşandığı köydeyim. Evet, bu olayların yaşandığı köyün tam ortasındayım şu anda. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. İnsanlar burada çok muhtaç yani. Her şeyi her anda olabilir. Ne olacak belli olmuyor. Buradaki insanlar çok korku ve dehşet içinde şu anda.
Sus ulan sus. Ağzını burnunu kırmayayım şimdi. <laughs> Hadi bakalım gel bakayım şimdi. Seni de yiyeceğim.
<laughs> Bizden kaçışınız yok. Hepinizi yiyeceğiz.
Evet efendim, bülteni burada bölmek zorundayız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın efendim.
Lan oğlum ne oluyor lan? Bir dakika, burada Muzaffer abi yediler. Bir dakika. Lan oğlum bunlar çok fazla olmaya başladı. Evet hemen şöyle bir çıkayım bakayım. Arkadaşlar bu arada lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İnşallah like atanların arkadaşlar istediği bir şey gerçekleşir. Hadi bakalım like atın arkadaşlar. Köyümüzün kurtulmasını istiyorsanız like atın ve abone olun arkadaşlar. Aramıza katılın. 1000 like yapalım şu videoyu. Abi dur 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 dur. Acayip olaylar gelişiyor. Arkadaşlar çıkmam lazım. Ne boş duruyorum ben. Hemen şöyle bir çıkalım bakalım. Tamamdır. Evet şurada yedi. Abi orada. Dur dur dur. Orada orada orada. Nasıl yapacağız? Hemen gitmem lazım. Şunu öldüreceğim arkadaşlar ama diğer babası babası bana saldırmasın. Köydeki kimse. Lan beni gördü mü acaba? Beni gördü mü? Abi bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop tamamdır. Hop bir tane vurdum. İşte bu. Hadi bakalım. Hadi geber bakayım. Öldürdüm. Tamam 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 öldürdüm. Allah kahretsin öldürdüm. Tamam. Şimdi diğerlerini de hepsini öldürmem lazım ama çok güçlüler. Özellikle şu miniciyi öldürürken bile çok zorlandım. Ulan köylü yemek ne arkadaşlar? Adamın kafasının yarısını yemiş ya. Ulan var ya bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Arkadaşlar şunlara bakın. Bunlar bizi gebertir. Ben en iyisi Tepegöz'ün ailesinden yardım isteyeceğim. Hemen Tepegöz'ün ailesinin yanına gitmem lazım. Hemen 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 hemen. Şöyle bir gidelim bakalım. Benim motorum nerede? Motorum arka bahçede olması lazım. Haydi bakalım hemen gidelim şöyle bir. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hemen Tepegöz'ün arkadaşlar ailesiyle buluşmam lazım. Bu huysuzu anca Tepegöz'ün ailesi durdurur. Ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Şehirden çıkmam lazım. Hadi bakalım artık yolumuz hayır olsun.
Vah, ulan var ya, bunu kim yaptıysa onu geberteceğim, onu geberteceğim.
Ona bunun bedelini ödetmezsem ben de var ya hiçbir şey bilmiyorum. Tepegöz'ün ağzını burnunu kıracağım Tepegözlerin. Kesin o Tepegözler yaptı, yoksa huysuzları kimse öldüremez.
Ben de aynı şekilde geberteceğim. Yemin ettim.
Tepegözler, gerçekten teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Köye geldik ve sonunda artık o huysuzların sonunu getireceğiz. Çok uzatmanın bir anlamı yok. Çünkü bütün köyü yiyecekler. Evet arkadaşlar, Tepegözler ve ailesi kabul etti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Karı koca oğul hepsi geldiler arkadaşlar. Sadece huysuz ailesini bitirmek için, çünkü onlar da sevmiyorlar arkadaşlar. Ve bizim köye saldırdıklarını duyunca her an arkadaşlar hiçbir şey sorgulamadılar ve geldiler. Hadi bakalım o zaman gidiyoruz. Hazır mısınız savaşa? Çünkü onlar 4-5 kişiler.
Fark etmez. Biz konuşmayız, anladın mı? Biz sadece öldürürüz geçeriz.
Aynen öyle kocacığım. Biz sadece öldürüp geçeriz.
Hadi bakalım gidiyoruz artık arkadaşlar, hadi bakalım gidiyoruz, çok heyecanlı. Evet şöyle bir gidelim bakalım, dur bakayım bunlar nasıl geçecekler buradan. Evet gelin gelin gelin, buradan gelin. Evet bunları arkadaşlar götürmemiz lazım güvenli bir şekilde. Acaba neredeler arkadaşlar? Oğullarını öldürdüğüm yerde olabilirler. Çünkü onları en son orada öldürdüm. Evet bakalım bir köyde neredeler? Abi köylüler möyler evine giriyor. Çok korkunç. Selam abi, çabuk dükkanı kapat. Ne yapıyorsun sen burada, manyak mısın?
Evet bakalım bir şöyle. Evet oradalar oradalar oradalar. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Dediğimizi unuttun galiba. Biz konuşmayız. Sadece öldürürüz.
İyi o zaman hadi bakalım, gelin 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 gelin. Benimle gelin. Evet evet evet, hiç duymadılar hiç duymadılar hiç duymadılar.
Evet, iş artık Tepegöz'ü ve onun ailesini bulmaya düştü. Artık onu bulacağız ve intikamımızı alacağız. Tek yapmamız gereken şey bu. Evet, sen de Tepegöz baba olarak.
Evet, tabii ki de doğru. Ben de sizi savunacağım.
Dur lan, diğerleri gelemiyor. Dur dur dur. Bu ne bu ne bu ne? Lan Allah kahretsin, savaşmaya başladılar bile. Gelseniz oğlum. Heh, gelin gelin gelin. Allah kahretsin Allah kahretsin. Hadi bakalım. Hepsini geberteceğiz hepsini. Hop hadi bakalım. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım, bir tanesini geberttik.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan bize saldırıyorlar, bize saldırıyorlar, Allah kahretsin.
Tepe gözleri gebertin, tepe gözleri gebertin. Hadi bakalım, huysuzlar ailesi olarak hepsini geberteceğiz.
Hayır, annemi öldürdün sen, annemi. Geber lan geber. Tepegöz anne öldü. Hayır. Ulan gel lan buraya şimdi, gel lan buraya.
Hayır arkadaşlar, Tepegöz anne öldü. Tepegöz anne öldü maalesef. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Tamam. Hepsini öldüreceğiz. Hepsini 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 hepsini. Şöyle tamamdır. Bir tanesi daha öldü. Evet hadi bakalım. Bunu da gebertelim artık. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Geber lan sana. Geber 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 geber. Hadi bakalım. Hadi gebermiyor ya, gebermiyor. Şöyle bir tane daha vurayım. Evet şöyle hadi bakalım. Artık gebertebildiğimizi geberteceğiz. Hadi bakalım, işte bu. Evet arkadaşlar, Tepegöz anne öldü ama bu savaşın kazananı bizler olduk. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Tepegözlerin annesi öldü ama yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu savaşta kazanmak zorundaydık. O yüzden onun yardımına ihtiyacımız vardı. Sağda bir tane videomuz var arkadaşlar. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.